İ L K Kimya, kendi nefsini bilmek. Selamun aleykum sevgili kardeşim. İmam Gazali, rahimetullahi aleyh, bize, mutluluk kimyasını, KİMYAYI saadet, ele geçirmenin, sadece ilimle değil, kendine dönüşle mümkün olduğunu öğretir. Şimdi, insanın kendi içindeki sırra, dört temel başlık altında derinlemesine bakacağız. birinci. Nefsin hakikati, ruh ve beden. Ey kendini aramaya kalkan yolcu! Senin hakiki özün, sadece gördüğün kemik ve etten ibaret değildir. Sen, yabancı bir diyara gönderilmiş yüce bir misafirsin. Bedenin, atın gibidir. Seni bu dünyada taşıyan, fani, yorgun düşen ve sonunda çürümeye mahkum olan bir araçtır. Onu beslemek zorundasın ama ona kul olamazsın. Ruhun, binici ve hakimi sensin. Allah'ın emrinden gelmiş, kutsi ve ebedi bir cevherdir. Düşün, eğer bir kaptan, gemisini tamir etmek yerine, sürekli geminin boyası ve süsüyle uğraşırsa, denizde batmaya mahkumdur. Asıl kimya, gemiyi değil, kaptanı kurtarmaktır. Senin kaptanın ise ruhtur. Allah'ı bilmek istiyorsan, önce sendeki bu ilahi emaneti, ruhu tanımalısın. İkinci. İnsandaki dört kuvvet ve nefsin ordusu. Allahu Teala, ruhun idareciliği için sana dört temel kuvvet vermiştir: Latifeci Rabbaniye, akıl, şehvet, istek, gazap, öfke ve heva, arzu. Latifeci Rabbaniye, akıl padişah ve rehberdir. Hakiki marifete götüren ışığın kaynağı budur. Şehvet, yiyecek, içecek ve üreme gibi zorunlu ihtiyaçlarımızın kuvvetidir. Hayvanlar alemindeki domuza benzer. Doyumsuz ve kirleticidir. Gazap, savunma, kötülüğe karşı durma ve hak aramaktır. Hayvanlar alemindeki köpeğe benzer. Terbiye edilmezse, saldırgan ve yakıcıdır. Heva, arzu bu şehvet ve gazabın yanlış yola sapma eğilimidir. Nefsin tuzakları buradadır. Örnek, bir kralın ordusunda köpekler, gazap ve yiyecek taşıyan hayvanlar, şehvet gerekir. Ama eğer köpek kralın yatağına yatarsa, yiyecek taşıyan hayvan da kralın tahtına oturmaya kalkarsa, o ülke yıkılır.
Asıl marifet, akıl padişahının, şehvet ve gazabı dengelmesi ve onlara hükmetmesidir. Üçüncü. Ruhun acizliği ve fakirliği. Ey ne kadar güçlü görünürsen görün, temelde aciz olan kardeşim. Nefsini bilmek, onun ne kadar aciz ve ne kadar fakir olduğunu kabul etmektir. Sen kalbinin her atışını kontrol edebilir misin? Hayır. Senin vücudunda dönen milyonlarca hücreyi sen mi yönetiyorsun? Hayır. Sen dünden ne kadar yaşayacağını bilir misin? Hayır. Her an Allah'ın kudretine muhtaçsın. Bu mutlak ihtiyaç ve fakirliği anladığında, kalbin kibirden temizlenir ve gerçek zengin olan Allah'a yönelir. Bu fakirliği bilmek, Allah'ın mutlak ganiliğini, zenginliğini bilmenin ilk adımını oluşturur. Dördüncü. İnsanın ahiret için yaratılmış olması. İyi ebediyete aşık olan gönül. Nefsinin yüce cevheri, ruh, bu fani dünya için yaratılmamıştır. Tıpkı bir balıkçının sadece bir günlük geçici pazar için denize açılmaması gibi. Onun asıl gayesi daima denizdir. Senin gayen de bu dünyadan kazanacağın ebedi mutluluktur. Düşün, bir kral, kıymetli bir yüzüğü, geçici bir çamur birikintisinin içine atar mı? Hayır. Senin ruhun, o yüzükten çok daha kıymetlidir. Onu geçici dünya arzularının çamurunda bırakma. Allahu Teala seni bu dünyaya göndermiştir ki, marifet ile onu tanıyasın. İbadet ile ona kulluk edesin. İhsan ile ona yakınlaşasın. İşte KİMYAYI saadet, bu ruhu tekrar ebedi yurduna hazırlamaktır. Beşinci. Kendini bilmek, niyet ve amelin taahhüdü. İyi irade sahibi. Kendini bilen, artık bütün niyetini ve bütün amellerini bu ebedi gayeye uygun hale getirir. Dünya, ahiret için ekim tarlasıdır. Eğer bu tarlayı boş bırakır ya da zehirli otlar ekersen, ahirette sana huzur verecek hiçbir hasat elde edemezsin. Niyet et, her nefesimi, her sözümü, her bakışımı o ebedi saadete ulaştırmak için kullanmaya niyet ediyorum. İşte bu derinlikte bir nefs marifeti, senin için Allah'ı tanımak kapısını sonuna kadar açar.
Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize ve üzerimize olsun. Amin.